Ve arkadaşlar bugün çok güzel bir uygulama göstereceğim size, Ne Var Ne Yok kanalında. Mobil oyun, işte farklı farklı şeyler, işte ve oyun falan filan çekmek isterseniz, işte mobil oyun tanıtımları falan filan diye. Gördüğünüz gibi güzel bir uygulama ve adı da Game Screen Recorder. Android'de var, Google Play'den indirilebiliyor. Ücretsiz. iOS'ta var mı? iOS'ta varsa paralı mı değil mi? Şu anda büyük ihtimal ekranda çıkacaktır. iOS'ta da arayacağım. Daha şimdilik bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle işte ekle diyorsunuz mesela. Evet, mesela burada uygulamalarını size gösteriyor. İşte mesela Tom var. Tabi bu arada ben oynamıyorum. Yani kardeşim oynuyor. İşte mesela işte Sarp abinin uygulaması. Mesela Sarp abinin uygulamasında atıyorum. Videomu çekeceğiniz. Hani çekmezsiniz de. Buraya bunu böyle üst tarafa aktarıyorsunuz. Üst taraftan sonra mesela nasıl size gösterebilirim? Mesela şimdi atıyorum Matrix ve kafa topu var. Tamam mı? Şimdi kafa topuna bastım. Tamam babali. Şimdi kafa topuna bastım ya. Lan hadi la. Basıyorum. Tabi şimdi bu arada ha bir dakika bir dakika bir dakika. Neden olmuyor hemen şimdi anladım. Hangi yani neyde video çekecekseniz onu buraya ekliyorsunuz. Mesela ben şimdi masa üstüne bastım ya. Bakın mesela kaydediliyor masaüstü diyor. Eğer masa üstüne basmadan önce bakın videoya girmeden önce kafa topuna bassaydım siz direkt kafa topun uygulamasını atıyor arkadaşlar. Eğer atmazsa kafa topu uygulamasını açın veya başka bir oyun, tabii ki de kafa topu için değil bu. Mesela işte dediğim gibi kafa topunu açtınız. Ondan sonra geldiniz bu uygulamaya. Altta açık olacak tabi. Kafa topuna tıkladınız. Sizi hemen oraya aktarıyor ve sonra bu sağ taraftaki şu işaretten istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Bakın mesela video var burada. Daha biraz önce bir kafa topu oyunu çektim. Bu arada eğer telefondan alacaksanız kaydı şu kameranın alt kısmında artık, yani kameranın benim yan tarafında da sizin telefonunuzda veya tabletinizde nerede olur bilmiyorum. Orayı fazla elinizde böyle dokunmamanız lazım. Çünkü sesiniz çok kötü geliyor. İşte buradan böyle silebiliyorsunuz falan filan. Böyle buraya basarak. Onun dışında şu ayarlar kısmından şöyle mesela gelip atıyorum resim derseniz resim şeyini alıyor. Ve şeffaflığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bakın şeffaflığı böyle.
Ondan sonra buradan isterseniz yüzünüzü de kaydedebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Onun dışında işte video çözünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Sonra nasıl diyeyim, işte kayıt motoru, durdurma desteği olsun mu falan filan. Ön sözü göster demeyin. Eğer ön sözü göster derseniz videoya bastığınızda Game Screen Recorder diye bir yazı çıkıyor. Ondan sonra videomuz başlıyor. Dokunuşları göster derseniz ben mesela nereye dokunacaksam oraya gösteriyor. Onun dışında video listesine git dediğinizde direkt kaydı bitirdiniz. Direkt size videolar atıyor. Yani şuraya atıyor. Onun dışında hemen şöyle bir daha aşağı ineyim. Şuralar bu şey kısmı yani hani işte sürümünü söylüyor. Bu hakkında kısmı diyeyim. Kayıttayken oyunu hızlandırı kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Video orta öyle bir şey işte. Oryantasyonunu otomatik yapın. Otomatik kendisi ayarlar zaten. Geri sayımı 5 saniye ben yaptım. İsterseniz 8 saniye yapın. İsterseniz bastığınız gibi başlasın, 0 yapın. İsterseniz 1 saniye geri saysın falan filan, değişebiliyor bunlar. Kayıt tuşu ayarlarından işte dediğim gibi isterseniz kamerayı da sizin yüzünüzü de kaydedebilir. Onun dışında saniye başı kamera oranı, mesela bir oyun oynuyorsunuz, kaç FPS olsun buradan ayarlayabiliyorsunuz. Baktınız ya dediniz ben yanlış yaptım, düzeltemiyorum. Şuradaki bu döndür işareti, hatta bir saniye. Ben şimdi şu dokunuşları göster dersem, aynen şuraya basarsam varsayılanı ayarla dediğinizde direkt en varsayılanı ayarlanıyor. Yani şey kısmını işte hatırlamıyorum. Neyse. Ayarlar kısmından böyle böyle yapabilirsiniz. Ekle dediğim gibi işte böyle ekle dediniz. Mesela Ümit abinin uygulamasına böyle direkt tıklayacaksınız. Sadece tıklayacaksınız. Sarpatıyla tıklayacaksınız. Matrix'i mesela atıyorum. Ben kafa topu çekmek istemiyorum artık. Üstten basacaksınız. Bitti. Bu kadar. Matrix 2 de bu arada gelecek yakında. Onu da duyurusunu yapayım. İşte böyle video güzel bir biçimde oluyor. Ondan sonra isterseniz bunu direkt bilgisayara atın. Bilgisayardan edit render yapın. İsterseniz de Google Play'den ya da App Store'da yine böyle bir video editleme programı bulun. Ve videoyu yine telefonda editleyin. Bunlar fark etmez. Like ve yorum atmayı unutmayın diyeyim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Yani tabi isterseniz. Onun dışında böyle bir tanıtım yapmak istedim. Hani normalde hep oyun oyun oyun. Ama hani sevgili kardeşlerimiz yani yaparsınız falan, hani işte sonuçta herkes genç. Yapmak istersiniz ve bulamazsınız uygulama. Böyle yapabilirsiniz. Mobil oyun falan filan çekebilirsiniz. Dediğim gibi kendinize çok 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 iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.